Niye burada yında var?
Linda ile Kalyu konuşuyorlar.
Niye yında kaybolsun?
Linda ona küçük bir ayna gösteriyor. Ağzının arkasındaki dişleri bununla görüyoruz diyor. Ya.
Ağzımı açıyor.
Evet, ağzını açıyor böyle aa diye ağzını açıyor. Sonra içine bakıyor. Şimdi dişlerini küçük yıldızlar gibi parlak yapacağım dedi Linda. Tamam dedi Kalyu. Öncelikle annesinin hala orada olup olmadığını kontrol etti.
Niye? Anne!
Efendim.
Niye burada Linda var? Annesi yok.
Çünkü bu küçük bir resim, annesi sığmamış. Annesi burada arkada bekliyor.
Niye annesi sığmamış?
Arkada bekliyor Kalyu'yu.
Niye?
Öyle işte bak şimdi.
Annesi niye sığmamış buraya?
Çünkü küçük bir resim, bak annesi burada arkada. Bak burada da Linda yok, gördün mü?
Niye burada Linda yok?
Çünkü arkada annesi bekliyor Kalyu'yu.
Niye burada Linda yok?
Çünkü resim küçük, Linda sığmamış resmin içine.
Niye Linda sığmamış isminin içine?
Şimdi dişlerini küçük yıldızlar gibi parlak yapacağım dedi Linda. Tamam dedi Kalyu.
Nerede Linda?
Linda yok. Öncelikle annesinin hala orada olup olmadığını kontrol etti.
Niye? Niye Linda yok bu resimde?
Sen bir düşün bakayım neden yokmuş acaba?
Annesi var, Linda yok. Efendim?
İyice bir düşün bakayım, iyice bir kontrol et neden yokmuş?
Niye yokmuş anne?
Neden yok biliyor musun? Bak bu küçük bir resim, gördün mü? Şimdi Linda annesinin bu tarafında duruyor. Resmi böyle çekerken onu göremiyoruz. Bak burada Linda var. Linda anne de burada duruyor. Şimdi resim küçük, o yüzden göremiyoruz. Ama bak burada hem Linda hem Kalyu hem Kalyu'nun oyuncak ayısı Teddy hem de annesi var. Bak. Bak şimdi nerede o resim? Heh, gördün mü bak. Linda, Kalyu, Kalyu'nun oyuncak ayısı Teddy ve annesi, gördün mü? Bak bu resimde hepsi var. Ama sonra bak bu resimde görüyor musun? Linda ile Kalyu konuşuyor çünkü.
Niye annesi sığmamış?
Çünkü Linda ile Kalyu konuşuyor ama anne yok ki.
Tamam, sen bir düşün bakayım, sen bir söyle neden yokmuş acaba?
Niye yokmuş anne?
Sen bir düşün söyle bize.
Niye yokmuş anne?
Biz bilemedik.
Düşün bakalım.
Gözünü aç anne. Aç anne.
Tamam, iyi düzeldi. Teşekkür ederim. Niye düşün bakalım.
Niye?
Sen bize bir anlat bakayım neden yokmuş annesi o resimde?
Niye? Çünkü o küçük burada.
Evet.
Hı.
Annesi nerede?
Burada annesi yok.
Bir sonraki sayfada.
Bak burada işte.
İşte orada, çünkü annesi arkada bekliyormuş.
Niye?
Kalyu'nun arkasında bekliyor.
Niye hayvanın arkasında bekliyor?
Çünkü Kalyu Linda ile konuşuyor. Kalyu büyümüş, doktor koltuğuna kendi başına oturabiliyor. Annesi de uzaktan onu seyrediyor. Aferin oğluma diyor. Onunla gurur duyuyorum diyor.
Ama ben yapamıyorum.
Yapabiliyorsun.
Yapamıyorum.
Hatırlasana, kulak burun boğazcıya gittiğimiz zaman ne yapıyordun sen?
Sen de gel.
Geliyordum ama ne yapıyordun? O koltuğa kendi başına oturuyordun.
Sen de gel.
Gelirim tabii. Ben seni hiç bırakır mıyım bebeğim?
Bırakma.
Asla bırakmam.
Bu annesi bu kalıyor değil mi?
Olur mu? İyi bak bakalım. Şakacı. Bu ayıcık Teddy ile yavrusu küçük Teddy.
Niye? Adı kaydı.
Bak bu yavrusu ki Teddy. Bak bu anne Teddy. Bu da yavrusu.
Anne kedi.
Kedi değil, ayıcık.
Veya
Ayıcık adı ne? Teddy.
adı ne kedi?
Kedi değil, Teddy.
Kedi.
Onu söylettiremedim
Teddy.
Kedi.
Leyla. 3 gündür.
Kedi değil, Teddy.
Kedi.
T de bakayım.
T.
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 Teddy.
Tren.
Kedi.
<laughs> Sensin kedi. Sensin kedi. Sensin kedi. Kedi. Kediymiş. Öpücük var mı anneye?
Ya, vardık ya.
Verdik ya. Bir daha ver.
TEDAŞ de bakayım, TEDAŞ.
Ya. Bak bunlar ne kocaman.
Gıdı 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 gıdı.
Uras.
Söyle bakalım sen.
Gıdı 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 gıdı.
TEDAŞ. TEDAŞ diyebilir misin?
Ha?
TEDAŞ.
Tedaş.
Kedi.
Kedaş. Yok, T diyemiyor.
Kedi.